Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda karar kontrol deyimlerini işleyeceğiz. Bunun için yine her zamanki gibi yeni bir proje açıyoruz. Yine Console Application 3 yerine karar kontrol yazalım, başlatalım. Şunu şunun altına sabitledikten sonra şöyle yapayım. Karar kontrol deyimleri if, switch ve abi sen mi gider misin? If else deyimi ve switch modülde işleniyor. Ya en çok kullanılanlar bu ikisi zaten. Sanırım bundan başka vardır. Yani kesin vardır. Emin değilim ama. If else, if else'e geçelim. Şöyle kullanılıyor. Aşağı inelim. If yazıp iki kere tab'a basarsanız size bir hazırlıyor burada bir tane. Şöyle kullanılıyor. Eğer içerisi doğruysa şu iki parantez arasındaki kodları çalıştır şeklinde çalışıyor. Yani şöyle mesela işte 10 eşit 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 10 ise mesela işte konsola 10 yaz. Böyle bir program mesela. 10 ona eşit olduğu için çalışacak. 10 yazdı. Ama mesela 19'a eşitse yazmadı. Yani çalışmadı. If else böyle. Yani örneklerine gidelim. Bu önemli değil. If bu. Bir de bunun else kısmı var. Else bu else kısmında şeyleri yazıyorsunuz. Bu üstteki hani şurası hani doğruysa çalışacak ya. Burası da yanlışsa çalışacak. Değilse yani. Mesela değilse de ne yazsın? Mesela 9 yazsın. CTRL F5 yapıyoruz. 9 yazdı gördüğünüz gibi. Eğer bu şartlardan her ikisi de sağlanmıyorsa, ha yok, evet. Eğer şartlardan her ikisi de sağlanmıyorsa şöyle yapıyor. İkisini de atlıyor. Programın altında kalanı çalıştırıyor. Şartların her ikisinin de sağlanmadığı bir durum var ama hani şu anda aklıma gelmiyor. Bazı durumlar var ama işte aklıma gelmedi.
Ve bağlacı var, veya bağlacı var. Biz bunları bakmıştık sanki de. Neyse. Mesela şöyle kullanılıyor. Bu bağlacın asıl kullanım şekli bu. Bu ve demek. Şöyle mesela 10 eşit eşit 11. Mesela yanlış olsun. Bu ifade ve bu ifade doğruysa bu ifade tamamen doğru. Eğer herhangi bir yanlışsa ifade tamamen yanlış. Her ikisi de yanlışsa yine tamamen yanlış. Ve bunu sağlıyor. Bazı kodlarda şöyle 2V işareti halinde görürsünüz siz bunu. Biraz büyütsem mi? Aynen. 2V işareti halinde görürsünüz. Bu şu demek. Eğer ilki yanlışsa ikincisine bakma, sonucu zaten yanlış çıkacak. Bunu sağlıyor. Siz böyle de kullanabilirsiniz, böyle de kullanabilirsiniz. Kafanıza göre takılın yani. Diğer veya şöyle bir işaret. Alt gr büyüktür küçüktür tuşu. Bu da yine aynı şekilde ama veya da şöyle bir fark var. Herhangi birisi doğruysa, yani true değer döndürüyorsa çalışıyor. Bunun veya da false değer dönmesi için her ikisinin de false olması lazım. Diğer tüm durumlarda true döndürüyor. Yine böyle veya böyle kullanabilirsiniz. İkinci şey, işte örnekleri yapmayacağım. İç içe if diye bir şey demiş. O da şöyle, mesela şu else'i silelim abi. Sonra şunu da silelim. Ha. Sonra bunu da doğru true yapalım. Diyor ki mesela işte if if'e ona eşitse ve ne bileyim 11 eşit eşit 11 ise böyle bir şey yazdınız. Şurası sarı olmasın. Neyse sarı olsun. Böyle bir şey yazdınız. O zaman da şey yazsın. 11 yazsın. CTRL F5 yapıyorsunuz. İkisini de yazıyor. Ya bu aslında şey için kullanılıyor. Mesela programda bir değişkeniniz var. 100'e eşitse mesela programda şöyle bir şey var mesela. 100'e eşitse diyorsunuz. Başka bir değişken değiştireceksiniz ama 100'e eşitse diyorsunuz. Sonra hani iki tane şey kontrol etmek istiyorsunuz. Hani ve bağlacı kullanmıyorsunuz da böyle bir şey yapıyorsunuz. Hani ikisi de hani aynı kullanım tarzı. Bu aslında ve bağlacıyla kullanım. Yani aynı şey. Ve bağlacıyla kullanım bu. Fakat birçok insan bunu tercih ediyor çünkü mesela 11 eşittir 11'i buraya yazdığınızda yapacağı işlem mesela bu 10 eşittir 10'la ortak oluyor. Fakat siz burada başka bir şey yap. Yani 10 eşittir 10 doğru. Buradaki işlemleri de yapsın. Ama 11 eşittir 11 ise başka işlemler de yapsın istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz.
Ne demiş? İşte iki sayıyı karşılaştırıyormuş. Tamam, bu önemli değil. Abi gider misin? Ya sinek git. İşte şey yapmış. Ha, switch case. Bu switch case şöyle bir şey. Bir listeniz var. Bunları siliyorum bu arada. Dur, yanlış yerden silmeyelim. Heh. Şöyle silelim. Switch case şöyle. Switch yazdınız. Switch on. Mesela buraya diyorsunuz ki, tabi önce şöyle bir şey. Bu switch sadece int ve string tipinde verilerle çalışıyor. Mesela int x eşittir int x diyorsunuz. Ya da dur, int x eşittir. Şöyle yapalım. Int x eşittir convert nokta to int 32 32 da readline yazalım. Mesela console readline, aynen. Yanlış bir şey mi yaptım? Ne yapmamış olmam. Ha. Şuradaki parantezi unutmuşum. Ha. Sonra diyorsunuz ki x. Mesela sonra yazıyorsunuz abi. Case 0 için şunları yapsın iki noktayla. Bu her case'den sonra break diye bir şey ekliyorsunuz. Kırılmak demek. İngilizcesi olmayan arkadaşlar için. Şöyle o mesela case 0 bloğunun bittiğini gösteriyor. C tab tab bu 0 yazsın işte. Şöyle yapayım ben bunu. İşte 4 tane olsun. 1 1 2 2 değil 3 ha. Böyle. Şunları da 1 2 3 yapayım. 1 2 3. Ha. Bu böyle. Şöyle çalışıyor. Şu default'ı bir sileyim. Default'a geleceğim, anlatacağım. Heyecan yapmayın. Yes. Aa, no, kapandı. Niye kapandın abi? Kapanmasaydın keşke. Aa. Açılır mısın tekrar? Nereden açıyorum? Abi projemi geri açar. Ya gider misin sinek lütfen bak.
Aa, lanet olsun. Hayda. Solution Explorer. Bu ne abi? Ha, şuradan açabiliyorum. Ha, program CS, oh be. Korktum ben. CTRL F5. Benim bir sayı girmemi bekliyor. Sonra mesela 2 girdim. Enter'a bastım. O da bana tekrar 2 yazdı. Yalnız 0 2 yazması. Neyse, 2 yazdım. Ha, int tipinde olduğu için tabi 0'ı dikkate almadı. Sonra mesela default şöyle bir şey. Bunda 2 nokta var. Bunda da 1 var gene. Bunda da yine 1 var. Şöyle bir şey. Mesela bunlardan hiçbiri olmadı mesela. Kullanıcı ne 0 ne 1 ne 2 ne 3 girdi. Yanlış bir şeye girdi diyelim ki. Default şöyle. Default her bunlardan hiçbiri çalışmazsa çalışan bir şey. İşte lütfen 1 2 3 gir gibi. Hani işte 0 1 2 3 gir. Mesela böyle bir işte hata, genellikle hata döndüren bir şey. Hani kullanımı zorunlu değil, tercihinize kalmış. Switch case böyle bir yapı. İşte bakalım anlatmadığımız, unuttuğumuz bir şey var mı? Bu case ifadelerinin hani ben 1 2 şöyle yaptım, hani 1 2 3 falan diye yazdım ya, bunların sırası önemli değil. Mesela işte bunu mesela hani buraya da yazabilirim. Ya bu önemli değil. Zaten hepsini tek tek deniyor. Bu biraz if'e göre birazcık yavaş çalışıyor o yüzden. Ama birazcık hani ya hissetmezsiniz zaten. İnelim abi. Aa, döngü deyimlerine gelmişiz. Döngü mesela en çok kullanılan döngü. Ya döngü şöyle bir şey. Mesela sizin bir kod bloğunuz var. Bu kod bloğunu mesela defalarca tekrar etmek istiyorsunuz. Mesela şöyle. Genel kullanımı şu şekilde. For yazıp iki kere tab tab'a basarsanız böyle bir şey. Nereden başlayacağını tanımladığınız kısım bu. Nereden başlayacağını söylüyorsunuz. Bunun hani mantalitesi şu. Her i için şuradaki işlemleri tekrarla. Uzunluğu geçmediğin sürece demek. Mesela 50 kere 50 kere mesela şey yazsın işte. 50 kere ASDF yazsın diyelim. Ne yazacağını bulamadım. Buraya 50 kere ASDF yazıyor. Beni bekliyor.
Şöyle büyüteyim. Burada 50 tane ASDF var. 50 kere yazıyor. Nerede işinize yarar? Çok işinize yarar. Özellikle mesela programda mesela bir veri tabanında bir aynı olmayan verileri değiştirmeniz gerektiği zaman ya da ne bileyim mesela bir programı sonsuz for döngüsü içine alabilirsiniz. Şöyle mesela. Ben az önceki programı silmeseydim keşke. Durun bir dakika. Ha, mesela bu. Bunu böyle yaptım. CTRL C dedim. Sonra sildim. Sonsuz for döngüsü de şöyle oluyor. Onu da göstereceğim. For yazdınız. Tab tab'a bastınız. Sonra şu içinin alayını siliyorsunuz. İçini sildiniz. İki tane noktalı virgül koydunuz. Bu sonsuz döngü. Linuxçular bilir. Bilgisayarınız kilitlemeyecek. Sonra CTRL V yaptınız. Korkmayın. Mesela bunun amacı şu. Şimdi ben programı kapatana kadar bu sürekli benim ne yazdığımı işte kontrol edecek. Çalıştırıyorum CTRL. Ne oldu abi? Ha, bir tane şey unutmuşum. Koydum abi. Ah, seni mi kıracağım? İşte CTRL F5 çalıştırdım. Mesela 5 gireyim önce. Lütfen 1 2 3 gir dedi. Sonra tekrar en başına döndü kodların. Benim bir sayı daha girmem bekliyor. 2 yazdım. Sonra 3 yazdım. 6 girdim mesela. 4 yazdım. 5 yazdım. 1 yazdım. 0'a bastım. Böyle sürekli çalışıyor. Konsol uygulamalarında çok tercih edilen bir şeydir bu. Sürekli başa dönüyor yani. Bu güzel. For'un hani şeyleri genellikle bu kadar. For ile ilgili örnek hani sonsuz for döngüsünü gösterdim. Başka ya benim bildiğim yok. Programcının şeyidir. Programcı kendi programını kendisi yazar. O yüzden şu ikisi gereksiz mi? Bana böyle geliyor ya. Yani gereksizmiş onlar ya. Bununla ilgili örnek yapmayacağım. Zaten hani bir tane yaptık. Küçük bir şey yaptım. Böyle çalışıyor işte. Mesela şöyle bir şey yapabilir. Mesela for döngüsüyle şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte for yazıp böyle yaptı ya. Mesela Ben buraya 5000 yazdım. Sonra i eşittir i artı i yaparsanız sıfırdan başlayarak her i'yi kendi içinde toplayıp tekrar i'ye atıyor. Yani toplayarak devam ediyor. Ha yok, hayır. Bu şekilde yaparsanız sonuç iki katı çıkıyor. Unuttuğum şey o. Şuraya mesela top diye bir int top diye bir değişken tanımlayalım. Yok olmuş, neyse. Top olsun o. Top eşittir i artı i. Yok. I eşittir top artı i. Çok uzun zamandır yapmadım böyle bir şey, unutmuşum. Tabii bir şey toplamanız için onun içinde önce bir değer olması lazım. Sonra diyorsunuz ki for döngüsünün dışına CW top top ya da şöyle yapalım. İçine yazalım. Sil abi. İçine yazalım. Hem toplasın hem göstersin. Ya sinek bugün başımın belası oldum bak zaten. Geliyorlar. Abi gider misin? Ya geliyor böyle kaşıma gözüme konuyor. Deli ediyor beni. Aa, hepsini 5000 tane sıfır yazdı gördüğünüz gibi. Niye? Çünkü ben bir yerde saçmaladım. Sinek lütfen git. Ha, toplam eşittir. Toplam artı i'ymiş. Pardon, özür dilerim. Top eşittir CTRL F5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar topladı, yazdı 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 böyle 5000, burada 5000 tane olduğunu düşünüyorum da hani i sıfırdı yani şöyle bir şey nasıl buldum? Yani değişik. O da böyle işte. Ya böyle bir şey yapabilirsiniz mesela, arka arkaya topladı işte gördüğünüz gibi. Tamam, sil bunları artık. Yalnız bunları şöyle şeylerde yapmayın. Beni izleyen böyle şeyde meslek lisesinde okuyup da programlama işte veri tabanı seçmiş arkadaşlar beni yazdı. Gerçi 10. sınıf konuları bunlar sanırım. Şey yapmasınlar. Hani aşağılamasınlar. Bunlar önemli. While döngüsü şöyle. Bildiğimiz if ama döngü. Bildiğimiz hani if'te koşul şöyleydi yani mesela if'te şurası true olduğu sürece dönmeye devam, hani bir kere çalışıyordu.
While yazamadım da. Hı. Burası true olduğu sürece sonsuza kadar çalışıyor. Mesela C W tab tab mesela top eşittir 0 yapalım. Sonra mesela toplam eşittir 5 artı top. Sonra böyle bir şey yazdım. Bu sonsuza kadar dönecek. Hani bilgisayarı bırakırsam sonsuza kadar döner bu. Çünkü bakın hiçbir karar kontrol mekanizması yok şu anda. Burası sürekli true. O yüzden sürekli dönecek. Bastım. Böyle yardırıyor şu anda gördüğünüz üzere. Bildiğiniz yardırıyor yani. Böyle yardırarak gidiyor. Bakın. Hani bildiğiniz gidiyor böyle. Yardırıyor. Kapatıyorsunuz, kapanıyor. Burada karar kontrol mekanizmasını abi şu output'u mümkünse şunun şöyle altına, buraya pinle hatta sen buraya. Karar kontrol mekanizmasını şöyle yapıyorsunuz bunda. Mesela virgül x eşit 0 dediniz. Heh. Sonra buraya x'i yazıyorsunuz. Mesela x eşit eşit mesela işte 500. X 500'e eşitse çalışacak. Pardon. X 500'e eşitse çalışacaktı az önceki. Bu x 500'den küçükse çalışacak. Sonra ben burada x'i birer birer arttırıyorum. Mesela. Karar kontrol mekanizması burada böyle. Bastım. Bakın 2500 buldu. Böyle. 500 kere çalıştı. Abi bunu nasıl 1010 buluyor? Ben bunu hala anlamadım. Neyse çözeceğiz bir şekilde. Neyse. Böyle bir şey. İşte while if'in sonsuza kadar döneni gibi düşünebilirsiniz. Sildim tekrar. Do while döngüsü. En güzeli bu. En güzel dediğim en böyle değişiği. Do. Do while. Bu şöyle bir şey. Mesela bir işin ne olursa olsun bir kere yapılması gerekiyor mesela. Hani ne bileyim. Ya mesela ekrana şöyle bir mesajı mesela hani ne olursa olsun bir kere yazdırmanız gerekiyor bu mesajı. Bunu kullanıyorsunuz. Sonra mesela bir daha yazdırmanız gerekiyorsa veya sürekli yazdırmanız gerekiyorsa Şuradaki while ifadesinin içindeki true'yu değiştirip kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani şöyle, bu önce yapıp sonra sorgulayan insanların aynı kafa. Kafa aynı yani. Çalıştırıyorum. Önce yapıyor, sonra sorguluyor. Gördüğünüz gibi sonsuza kadar yazıyor. Şu içerisi true olduğu için. Mesela diyeyim ki keşke x'i falan silmesem. Int eşit 0 diyeyim. Sonra mesela diyeyim ki buraya işte int x eşit 0 diyeyim. Sonra diyeyim ki x küçük s değil küçük 500. İşte sonra da x'i mesela bu da sonsuza kadar dönecek çünkü x artmıyor hiçbir şekilde. X hep 500'den küçük kalıyor. O yüzden x artı artı veya aynen veya ikişer ikişer arttırmak istiyorsam x eşittir x artı 2. Böyle. İşte mesela beşer beşer artsın bizimki. Kaç oluyor abi? 100 kere yazmış olması lazım. Tabi sayamıyorum ben. Şöyle bir şey yapabilirim ama. Bir dakika. Virgül y eşit 0. Heh. Y artı artı. Bakın bunları her yerde göremezsiniz. İzleyen liseli, hani böyle meslek liseli arkadaşlar da varsa bunları her yerde göremezsiniz. Başına sayısını da yazdı. Gördüğünüz gibi. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye gidiyor böyle. Gerçi boşluk koysa rahat görsek. Heh. Gördüğünüz gibi böyle. 99 kere çalışmış toplamda. Yok, 100 kere çalıştı toplamda. Çünkü sıfırdan başladım. Sıfırdan başladı. 100 kere çalıştı böyle. Yani böyle. While döngüsü böyle. Önce yapıyor, sonra sorguluyor. Jump. Ya ben bu jump komutlarının ne tarafından kullanıldığını hani hiçbir zaman ya öğrenmek istemedim. Yani gerek yok aslında da anlatacağım yine de. En başta break döngüden çıkmak için kullanılıyor. Bu böyle gidiyor ya mesela. Böyle mesela. Gidiyor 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 gidiyor. Ben buraya break yazdım. Bu sadece şuraya kadar çalışacak. Şu iki satırı çalıştıracak. Bunu çalıştırmayacak. Hatta şey hata verir. Bakın. Nerede abi? Error list. Gördüğünüz gibi error list hata veriyor. Daha doğrusu hata vermiyor da uyarıyor. Diyor ki kardeş diyor, bak diyor. Sen buraya break yazdın. Break'in altında kodlar var. Bu kod hani çalıştıramam ben bu kodu. İstersen sil diyor. CTRL F5 yaptım. Gördüğünüz gibi bir kere çalıştı. Sonra şeyden çıktım.
Sadece şunu yazdı, bunu yazdı. Bir kere çalıştı, çıktı. Şuraya geçiyor yani. While'dan bir alt şu satıra atlıyor. Hatta F11'e basmaya F11'de şuraya atladı. Programın bitiş noktası 11 ile çalıştırayım. İşte x eşittir y eşittir 0 diye böyle. O anda olduğu yeri böyle sarıyla işaret. İşte yazdı, bir arttırdı. Sonra bir daha geldi böyle böyle çalış. Bakın y atlıyor gördüğünüz gibi. Sürekli atlıyor y'yi. Böyle. Tamam, kapanabilirsin artık. Kaç dakika olmuş abi video? Abi video kaç dakika olmuş bakabilir miyim? Cık, abi dalga mı geçiyorsun ya? Ha, 20 dakika olmuş, 25 dakika olmuş, tamam. Devam edelim. Continue böyle. Go to şöyle. Her türlü atlıyor. Mesela son şöyle yapalım. Diyelim ki. Abi gider misin? Ya git abi, ağzıma yüzüme konuyor ya. Vuracağım şimdi. Mesela yazsın ki 1 2 3 4 yazsın. Go to şöyle mesela bu continue'nin yerine ne yazdım abi? Go to yazdım. Mesela go to son işte go to S. S'ye git. Sonra S nerede? S nerede kardeş sen hayırdır diyor bana. Ben de diyorum ki S burası. Bu S. S'ye gel. S'ye gel. Yardır S'ye. Bakın şöyle F11 işte bunlar gene buraya geliyor. Buraya geliyor. Direkt şu S'ye dümdüz böyle lök diye. Gördüğünüz gibi kapandı zaten şimdi. Return'ü metotlarda anlatacağım. Şimdilik önemli değil. Diziler. Abi diziler çok gereksiz ya. Hani hiç anlatasım yok. Dizileri anlatmayacağım. Bu videoyu da burada keselim.